Arkadaşlar, bugün bayağı bir yoğunduk. Bayağı işlerimiz vardı. Hasta canlarım vardı. Evde güvercinlerim hastaydı. Bayağı bir işlerim vardı. Kümesleri temizledim mecbur. Yorgunum. Bayağı bir yorgun ve uykusuzum. Zaten her gün uykusuzum. O ayrı bir konu da. Yine canlarımızı unutmuyoruz. Allah'ın bereketi, rahmeti üzerinize olsun. Sevgi için kim bir emek çabalıyorsa Allah ondan razı olsun.
Hadi gidelim beslemeye abi.
İnşallah. Mamayı beğenirsiniz. Soğuk ama.
Bıçağı gördüğüne çok sevindin abi.
He?
Bıçağı. Gene o dayıdır ha.
Bıçağı da geçen arazide buldum ya.
Bu geçen huzursuzluk çıkaran dayı.
İşe gelir. Kalk oradan sarı kalk.
Ha?
Sarı kalk oradan, sana çarpmasın. Nereye lan? Gel. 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 Tamam. Önce sevgi, sonra karın doyurma. Sen de haklısın. Canlarım benim be. Hadi gel mama. Gel. Gel. Tamam, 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 tamam. Gel, gel. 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 Sansar gel buraya Sansar. Şş, parmağımı ısırma. Yaman var ya, sen çok yamansın ha, parmağımı ısıracak. Gel. Sarı, sen niye böyle üzgünsün kızım ha? Sana ne olmuş ya? Niye üzgünsün öyle ha? Ha sarım benim. Niye üzgünsün öyle? Neyin var? Ha? Sen dişim benim, tosunum benim. Lütfen etrafınızdaki sokak hayvanlarına sahip çıkalım. Bir kap su, bir kap mama vermeyi unutmayalım. Bunlar can, Allah'ın sessiz kulları. Lütfen canlara sahip çıkalım. Sevgi paylaştıkça güzeldir. Bir insanın bir cana verebileceği en ölümsüz hediye sevgidir. Sevgi ile, saygı ile yaşayalım hayatı. Her yerde mutluluklar, çiçekler açsın. Kimseyi kırmayın, incitmeyin. Ölümlü dünya. Yaşam bütün canların hakkıdır. Kimsenin kimseyi kırma, incitme hakkı yoktur. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun.
Bir şeyi nerede yıkattı lan? Sen akşamki gibi perişan olmuyor musun? Burası ne böyle? Burası.
Sen en son bana sorduğunda abi gördün ne oldu poşete.
He?
Abi tut ben açayım onu. Hah.
Vay.
Vallahi tam noktasında yakalamışsın.
Ya vallahi. Anladın şimdi.
Hah.
Bunlar da ayrı bir dünya. Bunun tanesi valla paketi 10 milyon para düşün. 10 tane var. Tanesi 1 milyona geliyor. Paraya hiçbir şey alınmıyor abi. Vallahi alınmıyor. Doğru değil mi yani?
Doğru abi, haklısın.
Allah insanların yardımcısı olsun. Canların herkesin yardımcısı olsun. Vallahi hayat zor. Yaşam zor. Mücadele etmek zor. Bazı bunu en son şeylere de koysun. Hava soğuk bak, ellerim buz gibi olmuş. Dayı diyor yok işte ben yemek vermişim. Neyi vermişsin sen yemek ya? Ben nereden bileyim yani günahı senin boyuna ben içim rahat etmez ben bunları yemek vermesem.
Abi söylemek istediğim şey var mı?
Söylemek istediğim tek şey var. Hayata sevgiyle, saygıyla bakalım. Canları unutmayalım. Bütün canlara sevgi, saygıyla yaklaşalım. Ağaçlar, kuşlar, karıncalar, böcekler fark etmiyor. Yeter ki iyi olan bütün canlara iyilikle bakalım. Kötü insanlara asla hayatınızda bırakmayın. Kötü insanların hayatınızda şansı yok. Kötü insanlardan uzak olun. Her zaman iyilik meleği olun. Rabbim iyi olanların yardımcısı olur. Rabbim kim iyiyse, kim iyi yürekliyse Rabbim gönlüne göre versin. Rabbim ne derdi varsa derman eylesin. Hayırlı akşamlar diliyorum. Herkes Allah'a emanet. Hoşça kalın. Gel bir yapacağız gel. Yeter mi bunlar? He?
Yeter vallahi abi.
Afiyet olsun canlarıma. Yaradanlar bize son yardım edelim.